Sonic, Sega'nın maskotu ve oyunu olarak ilk defa 1991 yılında ortaya çıktı. 1993 yılındaysa Archie Comics tarafından Sonic the Hedgehog çizgi roman serisi yayınlanmaya başlandı. Aynı yıl içerisinde serinin 11. sayısında Ken Penders adında bir çizgi roman sanatçısı seriye dahil oldu ve Sonic'in sayılarında hem yazar hem de çizer olarak görev almaya başladı. Uzun yıllar boyunca seride işine devam etti ve yaklaşık 200 karakter yarattı. Peki ama Sonic evreni için böylesine büyük bir iş ortaya çıkarmasına rağmen Sonic fanları neden kendisinden nefret ediyor? Nedenini öğrenince büyük ihtimalle sen de Ken Penders'a karşı iyi şeyler düşünmeyeceksin. Archie Comics'in yayınladığı Sonic the Hedgehog, Ken Penders'ın çalıştığı ilk çizgi roman işi değildi. Öncesinde 1986 yılında DC Comics'in Star Trek için yayınladığı çizgi roman serilerinde çalıştı. 1989 yılında Marvel'ın düzenlediği bir çizim yarışmasında finalist oldu ve bu başarı ona DC'nin Kaptan Atom çizgi roman serisinde çizerlik yapmasına olanak sağladı. 1993 yılında yazar olan arkadaşı Mike Kanterovich, o yıl yayınlanmaya başlayan Sonic çizgi romanının bir editöründen davet aldı. Kendisinden Sonic için hikayeler önerilmesi istendi. Bunun üzerine Kanterovich, hikaye fikirleri geliştirmek için Ken Penders ile iletişime geçti. Penders o dönemde oğluna Sonic çizgi romanlarını aldığı için karakterler ve evren hakkında bilgi sahibiydi. İkili, Ekim 1993'te ilk hikaye özetlerini Archie Comics'e sundu ve bu öneriler hem Archie Comics hem de Sega tarafından onaylandı. Bu onayın ardından Penders ve Kanterovich Sonic the Hedgehog çizgi roman serisinde çalışmaya başladı. Penders'ın hem çizer hem de yazar olarak yıllarca çalıştığı bu seride yarattığı bazı karakterlere göz atalım. Kirpi Scourge, çizgi romanın en dikkat çekici karakterlerinden biridir. Sonic'in aksine kötücül bir karakterdir. Anti-Sonic olarak da bilinir. Sonic'in sahip olduğu hıza, çevikliğe sahiptir ve bu yeteneklerini kötü amaçlar için kullanır. Başlangıçta Sonic'e birebir benzeyen mavi bir kirpi olarak tasvir edilmiştir. Ancak yeşil kaos zümrütünün enerjisini emmesi sonucu bedeni yeşile döner ve göğsünde çapraz iki yara izi oluşur. Bu dönüşüm onun daha da güçlenmesine ve daha tehlikeli bir düşman haline gelmesine neden olur. Enerjak Penders'ın Sonic'e karşı yarattığı manipülatif şeytani bir düşmandır. Sonic'in en güçlü 5 düşmanı hakkında yaptığım videoda da bahsettiğim gibi Enerjak bir kişi değil, bir güçtür. Zamanla farklı karakterler de bu gücü kullanarak Enerjak formuna dönüşür. Bunlardan biri de Knuckles'tır. Sonic kendisine düşman olan Knuckles'a karşı hem fiziksel hem de duygusal bir mücadeleye girişir. Enerjak'ın verdiği olağanüstü güçler nedeniyle Knuckles'a tek başına karşı koyamaz. Sonic'in Knuckles'ı nasıl Enerjak formundan kurtardığını öğrenmek için bu videomu izleyebilirsin.
Bir diğer karakter ise serinin 28. sayısında karşımıza çıkan Fiona'dır. Çocukluğunda Doktor Robotnik tarafından esir alınır ve hapsedilir. Bu süreçte Sonic ve diğer özgürlük savaşçıları tarafından yanlışlıkla terk edilmesi, Fiona'nın onlara karşı bir kin gütmesine neden olur. Penders özellikle Knuckles'ın ait olduğu Echidna ırkından birçok karakter yaratmıştır. Bu karakterlerden bazıları şunlardır. Knuckles'ın sevgilisi Julie Sue, kızları Lara Sue, Knuckles'ın babası Locke. Oldukça ilgi çekici bir karakter olan bilim adamı Dimitri. Dimitri bulunduğu şartlara göre hem iyi hem kötü tarafta yer almıştır. Koruyucular Kardeşliği. Knuckles'ın atalarından oluşan ve nesiller boyu Master Emerald'ı koruyan gizli bir Echidna topluluğu. Karanlık Lejyon. Teknolojiye bağımlı, sibernetikleştirilmiş Echidnalardan oluşan ve Koruyucular Kardeşliği'ne karşı çıkan bir topluluk. Yarattığı karakterler arasında Sonic'in annesi ve babası da vardır. Ken Penders, 1993'te başladığı Sonic the Hedgehog çizgi romanındaki işinden 2006 yılında ayrıldı. Ayrıldıktan 3 yıl sonra 2009 yılında Sonic evrenine büyük zarar verecek olan adımı attı. Archie Comics'e dava açtı. Dava açmasının sebebi yarattığı karakterlerin ve hikayelerin telif haklarını talep etmesiydi. Çünkü Sonic evreninde yarattığı her şeyin kendisine ait olduğunu savunuyordu ve bu yarattıklarıyla kendi çizgi romanlarını oluşturacaktı. 2009 yılında Archie Comics ile aralarında yasal bir süreç başladı. Archie Comics'in bu davayı kazanması düşünülüyordu. Fakat Penders ile yaptıkları iş sözleşmesindeki maddelerde bir açık vardı. Bu da Penders'ın yarattığı karakterlerin üzerinde hak talep etmesine olanak sağlıyordu. Dava her iki tarafın karşılıklı şekilde anlaşmasıyla 2013 yılında son buldu. Yapılan anlaşma gizli yapılmıştı. Anlaşmanın ardından Penders'ın yaklaşık 200 karakterin telif hakkını elde ettiği açıklandı. Anlaşmanın diğer detayları ise halka açıklanmadı. Bu sonucun ardından Archie Comics, yayınladığı Sonic çizgi romanında büyük düzenlemelere gitmek zorunda kaldı. Sonic evrenindeki onlarca karakter, yer, mekan ortadan kaldırıldı ve bir sürü eksikle seri yeniden yayınlanmaya başlandı. Fakat bu yeniden başlatma okuyucular tarafından fazlaca olumsuz eleştiri aldı. Çünkü çok sevdikleri karakterlerin bazılarını görememişlerdi. Ayrıca çıkartılan karakterlerden ve yerlerden dolayı yeniden oluşturulan hikayelerde mantık hataları oluşmuştu. Archie Comics bu şekilde seriyi 2017 yılına kadar yayınlamayı sürdürdü. 2017 yılında bir duraklama yaşandı ve sonrasında Sega ile aralarındaki işbirliğini sonlandırdıkları duyuruldu. Archie Comics'in 1993 yılında yayınlamaya başlayıp 2017 yılında yayınlamayı sonlandırdığı Sonic the Hedgehog, 24 yıllık yayın süresiyle bir video oyununa dayalı en uzun soluklu çizgi roman serisi rekorunun sahibidir. Serinin bitmesinde Penders'ın etkisinin büyük olduğu söylenmektedir. Penders uzun yıllar boyunca üzerinde çalıştığı The Lara Sue Chronicles çizgi romanını 2024 yılında yayınladı. Bu seride Knuckles'ın kızı Lara Sue'nun maceralarını anlatıyor.
Fakat çizimler ve hikaye okuyucular tarafından pek beğenilmedi. Sega tarafı ise yapılan anlaşmadan sonraki yaptığı oyunlarda ve filmlerde Penders'ın yarattığı karakterleri kullanmadı. Eğer kullanabilseydi çok daha güzel ve ilginç hikayeler ortaya çıkabilirdi. Anlaşma devam ederse, ki öyle gözüküyor, hiçbir zaman Penders'ın yarattığı karakterlerle Sonic'i yan yana göremeyeceğiz. Bu yüzden Sonic hayranları Ken Penders'tan nefret ediyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Sence de yaptığı Sonic evrenine büyük bir ihanet mi? Son olarak video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutma.